Köyden şehre gelen bir çocuk, şehrin en büyük marketinde işe başvurur. Dünyanın bu en büyük alışveriş merkezinde her şey satılmaktadır. Patron sorar, daha önce hiç satıcılık yaptın mı? Çocuk cevaplar, evet, köyümde bu işi yaptım. Patronun gözü çocuğu tutar idi. İyi, yarın gel başla o halde. Ertesi gün akşam olur ve patron çocuğu karşısına alır. Evet, bugün kaç kişiye satış yaptın? Çocuk şaşırarak cevaplar, bir. Patron şaşırır ve sorar. Ne, bir mi? Diğerleri yirmi otuz kişiye satış yaptılar, nasıl bir? Kaç dolar tuttu peki? Çocuk cevaplar. üç yüz yirmi dört bin dolar. Patron hayretle sorar. Nasıl becerdin bunu? Çocuk anlatır. Adama başta küçük boy bir olta sattım. Nerede balık tutacağını sordum. Kıyıda deyince bir tekneye ihtiyacı olduğunu söyledim. Tekne bölümüne indik ve çift motorlu, yelkenli, lüks bir yat sattım. Vosvosuyla bunu çekemeyeceğini söyleyince de son model dört çarpı dört bir Jeep sattım. Patron şaşkın bir şekilde karşılar. Ne diyorsun, bütün bunları sadece küçük bir olta almaya gelen adama mı sattın? Genç çocuk gülerek cevap verir. Hayır. Aslında karısı için bir tane orkid istemişti. Ben de ona şöyle dedim. Hafta sonun mahvolmuş. Sen en iyisi balığa git.